Parçalandı.
Baba var.
Evet.
Sopa.
Şimdi buradaki amcalar ne yapacak biliyor musunuz?
Ne yapacak?
Toprağa yeni çim tohumları atacaklar. Helin buraya gel. Sonra üzerine su dökecekler. Tamam mı?
Öğretmenim.
Neydi bitkilerin yetişmesi için ne lazımdı? Daha önce konuşmuştuk biz bunu. Toprak, güneş, su.
Güneş.
Evet, aferin size.
Şurada yemekler var.
Harikasınız.
Şurada yemekler var.
Evet, Ahmetciğim yemek sonra. Neydi bitkilerin yetişmesi için? Toprak, güneş, su lazımdı. Şimdi bu amcalar çimleri ekecekler. Bakın toprağa ekiyorlar. Toprağa ekiyorlar. Güneş değecek. Su da verecekler ve çimler yeşillenecek. Aferin size.
Parka gittiler.
Alkış. O parka gidenler.